Fıkır fıkır kaynayan toprak. Allahu Teala'nın hikmeti bir gün bu dağın eteğinde cirit oynarken attan tekerlendim. At başını alıp neredesin Eğerli Dağ diyerek yukarıya doğru kaçtı. Hemen can başıma geldi ve başka bir ata bindim. Kaçan atı birkaç kölemizle peşinden takip ederek ta Eğerli Dağ'ın zirvesine çıktım. Atı ancak orada yakalayabildim. Orada uzun bir mezar gördüm. Allahu alem bir ulu ziyarettir diye ruhu için bir Fatiha okudum. Yaya olarak adımlayınca tam 80 adım geldi. Baş ve ayak ucuna birer uzun zerburi sütun dikiliydi. Buranın ziyaret ve seyrine dalmışken pis bir koku beni ve adamlarımı kendimizden geçirdi. Öyle ki yanımdakiler burunlarını tutmaya başladılar. Kabrin üzerine baktım. Ancak kabrin üzerindeki toprak tencerede bulgur gibi kaynayan siyah zift ve katran gibi yağlıydı. Sonunda pis kokusuna daha fazla dayanamadım. Bu toprağın kendi yağıyla kaynadığına şaşırıp kaldım. Ardından atlarımıza binerek şehre inmek için hareket ettik. Akşam vakti Tebriz kapısından şehre girdik. Güneş battıktan sonra paşanın huzuruna vardım. Paşa, şükür sağlığa, hele atını bütün koşumuyla buldun mu deyince ben de evet buldum ve Eğerli Dağ'da bir Evliyaullah'ın uzun kabrini ziyaret ettim dedim. Kabri gördüğüm üzere paşaya anlattım. Erzurumlu Cafer Efendi, musannıf, müellif ve salihlerden bir aziz kimseydi. O zat bana, sakın ha Evliya Çelebi, o maşadı bir daha ziyaret etme. O Hazreti Musa'nın bedduasıyla imansız gitmiştir. Ona Bağuroğlu Belam derler. Asırlarca yaşamış, sonunda Hazreti Musa'dan sonra üzüntüsünden Mısır ülkesini terk etmiştir. Bu dağda yatmaktadır. Hala kabri yazın ve kışın leş gibi kokar, toprağı kendi yağıyla cehennem azabı çekerek kaynar dedi. Ben bunu duyunca daha bir hayretler içinde kaldım.